Bugün sokakta kesintisiz seçim anketi yapacağım. Ekrem İmamoğlu'na seçmenin oy verip vermeyeceğini soracağım. Önüme gelen herkese soruyorum. Hadi bakalım. Bu seçimde Ekrem İmamoğlu'na oy verecek misiniz?
Merhaba, hayır vermeyeceğim.
Tamam, bir başkasına soralım. Bu seçimde Ekrem İmamoğlu'na oy verecek misiniz?
Merhaba. Kola kutusu efendim.
Eyvallah. O kadar. Gördüğünüz gibi Ekrem İmamoğlu'na kimse oy vermiyor. Bugün Hüseyin Taha Karagöz'le ve Furkan'la motorlarımızı aldık ve yola düştük İstanbul'da şöyle bir hep beraber
Motoruna da motor diyor bu arada. Scooter oldu.
<laughs> Motovlogu çekeceğiz. Hadi bakalım, yola çıkıyoruz. Ha, öyle devam edelim sahilden. Siz önden gidin, ben arkadan çekeceğim. Sağımda Hüseyin Taha Karagöz, solda Furkan bölükbaşı. <laughs>
Okay, let's go.
Devam mı?
Devam. Devam. Saat 4'te kahvaltı yapıyor beyefendi.
Valla 4 kahvaltısı çok iyidir.
Çapırcılar mı böyle? Ha? Genel bir kültür mü?
Çapırcılar genel yiyicidir hocam. Her buldukları yerde yerler. Bir de vergileri yemek çok tatlı biliyor musun?
<laughs> Oğlum deme böyle şeyler.
Vergilerim.
<laughs> Beyler vergilerinizi yiyorlar.
<laughs> Vergileriniz.
<laughs>
Arif bak şu senin vergin.
Abi Arif'in vergisi olamaz ya. O kadar değildir o.
Vergilerinizi israf etmeyeceğim merak
Siz bu sabah ne yediniz?
Ben bu sabah ne yedim? Bu sabah Hamzalar'da güzel bir kahvaltı yaptım. Çapırcı, tamam mı? Elektrikli motosiklet sahibi. Her tarafta elektriği bedavaya şarj ediyorsun abi. Gidiyorsun dostlara kendini kahvaltıya yıkıyorsun. Orada da bedavaya getiriyorsun.
Genel bir kültür haline geliyor artık bu yerden sonra.
Aynen. Az önce bir yerde çaya oturduk. Orada da elektriğe taktık. Oradaki hesabı da sana yıktım. Mis. Bak 0 liraya gün bitiriyor yani.
<laughs>
Bitiriyorum yani.
Sarıyer'deyiz. Böyle güzel bir yerde.
Talha ne haber?
İyi Allah'a şükür kardeşim. Sen
Aramızdaki tek motosikletçi olmayan kişi olarak neler hissediyorsun? Çünkü seninki scooter biliyorsun. Motosiklet sayılmaz.
12'de scooter. Benimki ses.
Onunki değil canım, onunki elektrikli.
Yani ben konfor adamıyım. Evet, böyle hem motor sohbeti yapıyoruz, muhabbeti yapıyoruz, hem biraz siyaset. Biliyorsunuz Furkan'ı tehdit ediyorlar bu ara bol bol.
Aynen, silah koydum.
Korkuyor musun Furkan?
Çok korkuyorum. Tir tir titriyorum.
Bir göster abi bize korktuğunu. <laughs> Dün akşam yayında senin üstüne yürümüşler abi.
Şu an ben gözükmüyorum ama orada.
Pardon. <laughs> Dün akşam yayında senin üstüne yürümüşler abi.
<laughs> Evet abi, bu eski kronik ülkenin sahibi olarak kendisini gören abilerimizden artık şey geldi yani.
Gına geldi.
Gına geldi.
Eyvallah.
Biz de onlara haddini bildiriyoruz.
Tamam, o zaman son bir soruyla kapatayım bunu. Bu seçim, önümüzde belediye seçimleri var. Belediye seçimlerinde AK Parti nasıl bir profil çıkarmalı ki <laughs> nasıl bir profil çıkarmalı ki rahat rahat kazansın?
Döke saçan. <laughs>
Kazanacaklar.
Aday önemli değil abi. Aday en kolay iş CHP'liler gibi. Abi. Göreceğiz ya. Uzun bir maraton var önümüzde. Politik bir cevap vereyim.
Peki sen İstanbul'un aday profili hakkında bir şey söyleyebilir misin?
Ekrem'in karşısına kutu kola koysak zaten kazanacağız. O yüzden aday çok da önemli değil.
Eyvallah. Evet, benim de kanaatim önümüzdeki dönemde hakikaten, tabii başka görüşler de paylaştım ama bugün bir fikir birliği olsun <laughs> diye söylüyorum. Rahat kazanacağımızı düşünüyorum. Daha doğrusu AK Parti'nin rahat kazanacağını düşünüyorum. Umarım doğru da bir aday çıkartırlar. Doğru bir adayla rahat rahat kazanırlar. Kardeşim hoşça kal.
Görüşmek üzere abi.
Allah'a emanet. Allah'a emanetsin yavrum.
Brom görüşürüz. Cumartesi sabah, pazar dönüş. Gece.